Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün karşınıza otomasyon testi, manuel test detaylı yanıtımla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda soru cevap yapmıştık ve sizlerin karşısında bir tane soruyu, iki tane yorumu hatta cevapsız bırakmıştık. Bunları detaylı bir şekilde cevaplamamı düşündüğüm için bu şekilde o soru cevap videosunu eklememiştim. Şimdi otomasyon testi, manuel test kısmını biraz daha açacağız. Bunu Medium'da yazılı olarak da bulabilirsiniz. Zaten şu an draft halinde, sadece publish dediğim an siz de canlı da videodan sonra görebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında görebilirsiniz. Bu iki yorum arkadaşlar ne tarz durumlarda otomasyon yerine manuel tercih edilir ve neden otomasyon testi yazarız? Otomasyon kodu yazmak çok uzun sürüyor ve öğrenmesi zor yorumları ve soruları vardı. Sıfırdan yazılım test mühendisliği bir videoma gelmişti. Çok eski, hemen hemen ilk videolarımdan biriydi. Ve bunlara şimdi kaldığımız yerden cevap vereceğiz. Zaten 2024 yılında yoğun olduğum için videolarımı ara verdiğimi hem soru cevap videosunda hem de burada kısaca bahsettim. Şimdi burada ilk soruyla başlayacağız arkadaşlar. Ne tarz durumlarda otomasyon yerine manuel test tercih edilir? Manuel testlerin arkadaşlar doğasında yatan esneklik ve insan sezgisidir diyerek burada cevabıma başlamışım. Ve bunu şimdi detaylı bir şekilde numaralandırarak 1, 2, 3 diyerek anlatmışız. Hemen tekrarlanmayan veya nadir yapılan testler deyip ilk incelememizi bu şekilde yapabiliriz. Mesela bir özellik var ve bu özelliği senaryo yalnızca bir kez test edeceksiniz. Bunu otomasyon yazmak yerine otomasyona ya da bağlamak yerine manuel test yapılabilir. Mesela örneğin demişim, prototip bir ürünün hızlıca gözden geçirilmesi, kriz yönetimi sırasında acil bir sorunun kontrol edilmesi gibi. Yani otomasyona zaman kaybettirecek, maliyet açısından yüksek rakamlar çıkartacak şeylerde böyle kısa, küçük test senaryolarında ya da bir özellikte manuel test yapılabilir. Yani tekrarlanmayacaksa veya nadir yapılan testlerde yapılabilir. Kullanıcı deneyimi testleri. Mesela otomasyon testleri bir yazılımın teknik gereksinimlerini doğrulamada başarılıdır. Ancak bir kullanıcı deneyimi ölçemez. Örneğin demişiz, bir web sitesindeki renklerin kullanıcı için anlamlı olup olmadığını değerlendirmek ya da animasyonların kullanıcı algısına uygun hızda çalışıp çalışmadığını test etmek. Evet, otomasyona bunları ekleyebilirsiniz. İşte şu CSS assert yapılabilir, başka şeyler eklenebilir. Yani otomasyonda bunları da kontrol edebiliriz. Ancak manuel testte biz bunları yaparken bizim perspektifimizden, yani bir insan gözüyle bakmak, burada dediğim gibi animasyonların kullanıcı algısına uygun hızda çalışıp çalışmadığını test etmek gibi insan gerektiren durumlarda manuel test yapılabilir. Değişken ve karmaşık senaryolar arkadaşlar. Eğer bir test senaryosu sürekli değişiyorsa ya da birçok farklı insan girdisine bağlıysa manuel test daha uygun olabilir.
Farklı ülkelerdeki kullanıcıların ödeme sistemini nasıl kullandığını incelemek, karmaşık iş akışlarını manuel olarak test ederek olası sorunları keşfetmek gibi örnekler. Şimdi ben bu soru 1'in bir de iş hayatından bir örnekle açıklayayım. Ne tarz durumlarda otomasyon testi yerine manuel test tercih edilir kısmını. Son çalıştığım projede mesela büyük bir proje ama küçük dallara ayrıldığı için, küçük takımlara bölündüğü için ve her takımın da kendine ait bir özelliği test etmesi gerektiği için oralarda manuel test tercih edildi. Çünkü orada mesela otomasyon testinin verimli olmayacağını, bize zaman kaybettireceğini, artı maliyet açısından da müşteri açısından müşteriye bakan yönüyle de yüklü olacağından orada manuel test tercih edildi. Bu hangisine giriyor derseniz de 3 numaraya giriyor diyebiliriz. Çünkü orada sürekli bir değişken, yani küçük bir özellik var bizim baktığımız bölümde, projenin bize ait olan kısmında ve sürekli değişebiliyor. Sürekli bir müdahale olabiliyor. Bundan dolayı yani bazı durumlarda, yani bu tarz durumlarda manuel test tercih edilebilir. Neden otomasyon testi yazarız? Otomasyon testleri modern yazılım geliştirme süreçlerinin ayrılmaz bir parçası. Bunu şu şekilde birkaç nedenle başlıkta inceleyebiliriz. Tekrar eden görevleri hızlandırır ve hataları önler. Evet, yani bir yazılım geliştirmede sürecinde aynı test senaryosunu sürekli manuel test ederseniz bu size bir sıkkınlık, bıkkınlık, yani gözden kaçmaya yönelik her türlü sonucu doğurabilir. Otomasyon testleri bu süreçleri hızlandırır. Örneğin bir e-ticaret sitesinde sepete ürün ekle veya ödeme işlemi gibi kritik fonksiyonların sürekli kontrol edilmesi gerekir. Bu senaryolar otomasyonla güvence altına alınabilir. Yani siz bu işlemi sürekli manuel yaptığınızı düşünün. Diyelim login oldunuz, işte bir ürünü seçtiniz, onu sepete eklediniz, ödeme kısmına gittiniz. Yani bunu günde defalarca yaptığınızı varsayarsak bu bir yerden sonra sıkıcı hale gelmeye başlar. Ve sıkıcı hale gelmesi de size şu etkiyi bırakabilir. Artık hızlı nasıl oluyor, oluyor, oluyor deyip gözden kaçabilecek ufak hataları ortaya çıkarabilir. Bu yüzden otomasyon burada tekrar eden görevleri hızlandırma noktasında faydalı. Sürekli entegrasyon ve dağıtım, yani Continuous Integration, Continuous Delivery dediğimiz CI/CD için gerekli. Mesela burada bir örneklendirme vermişim. Bir oyun geliştirme projesinde bir her kod güncellemesinden sonra performans ve işlevsellik testlerinin otomatik olarak çalıştırıldığını düşünün. Yani diyelim ki birçok ekip her kod değişikliğinde test edilmesi sağlamak için CI/CD süreçlerine ihtiyacımız olacaktır. Yani eklemiş olduğumuz pipeline'da bir kod değişikliği olduğu zaman test çalışacak ve hızlı bir süreç işlemiş olacak. Yani siz burada manuel testte kaybedeceğiniz zamanı burada hızlı bir şekilde kazanmış olabileceksiniz. Neden? Dediğimiz gibi bir Oyun geliştirme projesinde örnek vermişim burada ve her kod güncellemesinden sonra performans, işlevsellik bunları manuel olarak test etmek yerine CI/CD'ye entegre ettiğimiz otomasyon sürecinde daha hızlı bir şekilde test etmiş olacağız. Uzun vadede maliyet tasarrufu sağlar. Evet, ilk sorunun cevabında ne demiştik? Tekrarlanmayan kodlar, tekrarlanmayan testlerde zaman kaybı, işte maliyet açısından yüksek olabilir demiştik ama kısa süreli şeylerde uzun vadede maliyet tasarrufu sağlar. İlk yazılım maliyeti yüksek olsa da otomasyon testleri uzun vadede manuel testlerin maliyetini önemli ölçüde düşürür. Yani az önce dediğimiz gibi birinci sorunun cevabında eğer ki tekrarlanmayan, şuradaki şeye dönersek nadir yapılan testlerde bunu otomasyona dökersek bu ileride hem zaman kaybına hem de maliyet açısından yüksek olacaktır. Burada da tam tersi uzun vadelerde ya da bir yıl boyunca manuel olarak yapılan testlerin maliyeti otomasyon ile birkaç haftalık bir yatırımla dengelenebilir. Yani uzun süreli, uzun vadeli projelerde etkili olacaktır. Paralel test imkanı. Evet, manuel test yaparken ne yapıyoruz? İşte diyelim ki bir mobil testi yaptığımızda Android, iOS bunları manuel olarak test etmek var. Bir de bunların eş zamanlı cihazlarda otomasyona dökülüp otomatik olarak birden fazla tarayıcıda ya da test edilmesi gibi şeyler soru ikimizin cevabı olacaktır. Yani neden otomasyon testi yazmamızın 4 başlıkta bu şekilde açıklayabilirim. Son sorumuzda otomasyon kodu yazmak çok uzun sürüyor ve öğrenmesi zor değil mi? Evet, başlangıçta gerçekten otomasyon kodu yazmak zor, zaman gerektirir, emek gerektirir. Ancak bu sürecin avantajları bu zorlukların çok çok ötesine geçer. Şimdi bunu şu şekilde birkaç başlıkta anlatmışım. Zorlukları aşmak için öğrenme araçları ve kaynakları mevcut. Evet, günümüzde ne var? Selenium var, Cypress var, işte Playwright var, Puppeteer var, Appium gibi araçlar, bir sürü araçlar var. Ve bunları öğrenmek için bir sürü kaynak var. Udemy var, Coursera var, YouTube var. Daha sayamayacağım birçok online kaynak mevcut. O yüzden öğrenmemiz için yani bütün zemin, bütün şartlar uygun. Modern araçlar sayesinde daha kolay otomasyon. Yani otomasyon kodunu yazma kısmı biraz zor olsa da öğrenme kısmını yaptıktan sonra gerisi artık gerçekten çorap söküğü gibi gelecektir. Yani yeni nesil test araçları demişim. Test yazmayı daha sezgisel hale getirir. Örneğin Cypress, örneğin Playwright. Yani mesela bir Playwright'ı kurduğunuz zaman ya da Cypress'i, Cypress Studio'yu kullandığınız zaman orada mesela ekran kaydını alıyor ve size kod olarak döküyor. Yani diyelim ki kod yazmayı gerçekten %100 verimli bir şekilde öğrenemediniz. Ama siz mantığı anladıktan sonra Playwright olsun, Cypress olsun bu tarz araçlarda ekran kaydı alarak yapmış olduğunuz işlemi kendi araçlarında koda dönüştürebiliyor. Ve siz artık orada kendi kod bilginizde ufak tefek değişiklikler yapabiliyorsunuz.
Uzun vadeli kazanç. Otomasyon kodunu bir kez yazdıktan sonra aynı kodu defalarca kullanabilirsiniz. Zaten soru 2'de bunu anlatmıştık. Yani sürekli tekrarlanan, sürekli uzun vadeli bir projede tekrarlanan kodlarda otomasyon mantıklı demiştik. Tekrarlanmayan veya nadir testlerde manuel demiştik. Bu da size önemli bir kazanç sağlayacak. Zaten az önceki örneğin benzeri olacak. E-ticaret sitesi için yazılan ödeme sistemi testleri her yeni sürümde tekrar çalıştırabilir. Siz sürüm güncelledikçe, yeniledikçe testinizi çalıştırdığınızda veya her kod değiştiğinde CI entegreli olduğu zaman ne olacak? Sürekli testiniz çalışacak. Otomasyonun burada bir artısını, uzun vadeli bir kazancını elde etmiş olacağız. Kod yazmanın avantajları. Şimdi kod yazmayı öğrenmek bir yazılım test uzmanını daha güçlü bir pozisyona getirir. Yani mühendislerin kariyerlerini ilerletmeleri için otomasyon önemli bir adım demişiz. Evet. Şimdi sadece manuel test yaptığımızda sadece dokümantasyonu güzel hazırlayıp, ihtiyaçları belirleyip, gereksinimleri belirleyip ve çok iyi bir manuel test yapıp raporlama, işte hata, bug bulduğumuzda bunu güzel bir şekilde ticket'la dökmek güzel. Ancak bunun yanına bir de otomasyon eklediğimiz zaman, kod yazma bilgisi eklediğimiz zaman piyasada daha tercih edilebilen, daha aranabilen bir aday olma noktasında bir adım öne çıkartıyor bu sizi. Bu kod yazma sevdikçe işin farklı boyutlarına geçebilir. Mesela bir JavaScript öğrendiniz veya TypeScript öğrendiniz. Akabinde işte Cypress, Playwright vesaire öğrendiniz. Ve yavaş yavaş diyelim ki bu sizi daha eğlenceli hale getirdi. Kod yazmak size de daha farklı ufuklar açtıysa da yavaş yavaş developer tarzı ya da DevOps alanında hani kod yazabileceğiniz geniş alanlara geçmeniz daha mümkün olacaktır. Bu da size artı bir puan sağlayacaktır. O yüzden yapılabiliyorsa kod yazmak ve bunu öğrenebilmek uzun vadede size avantaj sağlayacak. Yani otomasyon kodu yazmak evet çok uzun sürüyor, çok zahmetli, öğrenmesi çok zor ancak öğrenildikten sonra bir programlama dili, bir test aracı, bunlar öğrenildikten sonra gerçekten sizin piyasada yapamayacağınız çok bir iş olmaz diyeyim ve çok rahat bir şekilde de kariyerinizi yükselterek, ilerleterek devam edebilirsiniz. Yani umarım soru cevap videosunda hani bu kadar detaylı vakit ayıramayacaktım. O yüzden böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu 3 soruya cevap verebilmişimdir. Yani cevap vermeye çalıştım. Dilim döndüğünce zaten kanalımın ilk videoları olan işte sıfırdan yazılım test mühendisliği videolarına da bakarsanız hemen hemen benzer şeyler olacaktır. Sadece hatırlatma babında güzel oldu. Bu en başta bulunan yorumlar Sorular bize tekrar bu manuel test mi, otomasyon test mi, günümüzde neler yapılabilir bunu hatırlatmış oldu. Burada kısaca otomasyon kısmında Cypress'ten, Playwright'tan, işte diğer tool, Selenium'lardan, Appium'dan bahsettik. Ya bunlar da çalışacağınız alana göre piyasadaki kullanılabilirlik, piyasadaki popülerlik, en çok tercih edilen ya da gündemi takip ettiğimizde, teknolojiyi takip ettiğimizde hangisi daha çok tercih ediliyor? Hani bunlara bakılarak da öğrenilebilir. Faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım bu üç soru cevabı yeterli olmuştur. Soru cevap videosunda bu videoyu soru cevap videosunda bu iki yorumu, iki soruyu boş bırakmıştım. Şimdi artık bunu da cevaplamış bulunuyorum. Bu videonun da şimdilik sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.